Bir dakika dur.
Erik aldım.
Alican.
Erik aldım. Erik efendim.
Alican. Ne yapıyorsun burada?
Şey, sana şey getirdim, erik. Katır kutur erik. Bir de arkadaşım var. Geldi burada benimle. Yardım etti sağ olsun.
Neyse gel o zaman yani. Bir 5 dakika gelebilirsin yani.
Gel arkadaşım. Arkadaşım. Ya.
Gel tamam gel.
Dur tamam şunu al.
Arkadaşın da bunu yalnız temizlememiz lazım.
Arkadaşımdan. Tamam dur arkadaşımdan telefonumu alayım da geleyim.
Çocuklar inanamıyorum, kapıya gelmiş. Arkadaşlar kapıya geldi. Songül lütfen sen de gel. Yalnız kalmak istemedim. Arkadaşlar kapıya geldi. Çocuklar kapıya geldi. Allah canımı alsın, haberim yoktu, öleceğim. Bayılacağım. Ev çok kötü. Ev çok kötü şu an. Çok hazırlıklı değilim, delireceğim.
Sen kayıt mı alıyorsun sen? He?
Hayır, kayıt almıyorum.
Doğruyu söyle. Hadi geleyim mi içeri?
Gel, gel tabii.
Eriğimle birlikte geleceğim.
Tamam ver.
Ha?
Ver.
Burada mı çıkarayım?
Ayakkabılarını orada çıkar çünkü biraz korkuyorum.
İstersen burada soyunabilirim Esra.
Yok, soyunmana gerek yok. Arkadaşın nerede? O da gelsin. Yalnız kalmak istemedim.
Arkadaşım birazcık çekindi senden.
Niye?
Ben aşağıda bilmem kimlerle oturuyorum dedi bir alt katta.
Ha. Gelsin.
Siz dedi aranızdaki şeyi dedi çözün dedi, beni çağırın dedi.
Yani emrivaki yap. Neyse gel bence biraz.
Erikler aman erikler.
Erik, ay çocuklar. Çocuklar ben kapatıyorum. Şu an bir konuşalım sonra şey yaparız, tamam mı? Bay bay.